Elif lam mim zelikel kitabu la raybe fih huden lil muttaqin ellezine yu'minun bil gayb ve yuqimunus salate ve mimma razaknahum yunfikun. Sadakallahul azim. Evet değerli kardeşler, inşallah Ramazan-ı Şerif'in bereketine vesile olan Kur'an'ı, vahiy Kur'an'da başlayan ilahi mesajı paylaşmaya gayret edeceğiz inşallah. Rabbimiz Allah Azze ve Celle bizleri Kur'an ile hemdem olan bir hayatı yaşayabilmeyi nasip eylesin. Rabbimiz Allah Azze ve Celle İnşallah Rahman hayatımızın son dönemi, son noktası, son karesi, son nefesi de Kur'an olsun. Vafu anna vağfir lene verhamne ve ente mevlana. Amene Resul'de her gün okuduğumuz Ya Rabbi bizleri affeyle, bizleri bağışla, bizlere merhamet eyle. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haber verdi, merhamet günleri malum geçti. Ramazan-ı Şerif ilk 10 günün merhamet. Allah'ın rahmetinin indiği bir zaman dilimi. İkincisi evveli rahmet, ortası mağfiret. Sonu azat. Cehennemden azat, cennet müjdesi. Değerli kardeşlerim, Ente Mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ya Rabbi kafirlere karşı bizi kolla koru diyoruz. Peki nesiller ne olacak? Yavrularımız ne olacak? Onlarla ilgili de muhakkak hem gayret hem dua birleşmeli. En hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir diyor. Bu düstur bize yetiyor. Ben en hayırlı olmak istiyorum diyorsak ki diyoruz, yapamıyoruz, beceremiyoruz, başaramıyoruz ama diyoruz bunu. Gönül alemde ne geçiyor? O halde Kur'an ile öğrenen ve öğreten. Yani her gün ben acizane böyle tarif ediyorum, Kur'an'a eli değeceğiz. Kur'an gözümüzde göreceğiz. Lisanımızla okuyacağız, kulağımızla dinleyeceğiz, kalbimizle seveceğiz, beynimizle de onun mana derinliğine erip Allah benden ne istiyor diyeceğiz. Ve bu devam ederse, şimdi biz Kur'an'ı mürekkep ve kağıttan birleşip bir mushaf olarak görüyoruz. Kur'an bu değil. Bu Kur'an. Ama Kur'an mucize. Her harfi, her kelimesi, her ayeti, her suresi mucize. Mucize olduğu için bunda farklar var. Allah Azze ve Celle Cibril Emin aracılığıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gönderdi. Resulullah vahiy katiplerine yazdırdı. Vahiy katiplerinin elinden ümmet onları ne yaptı? Ezberledi. Hafızlar oluştu. Sonradan bir araya geldi, mushaf oldu. Kağıda döküldü. Bakın geliş şekli. Gidiş şekli böyle değil. Kur'an okuduk değil mi? Ağzımızdan çıktığı gibi.
İlahi kelam semada yayılarak, yazılarak nurun içinde Rabbimize gidiyor. Varıyor, diyor ki kendi konuşuyor. Ya Rabbi, beni filan kulun gönderdi. Efendimiz ne buyuruyor? Mahşer günü soluk, benzi soluk, cılı, zayıf bir insan gelecek. Karşınıza dikilecek. Sen beni tanıyor musun? Hayır, ben seni tanımıyorum. Nasıl tanımazsın ya, ben seni tanıyorum. Ben senin okuduğun filan sureyim diyecek. Sana şefaate geldim. Sana yardıma geldim. Resulullah böyle tarif ediyor. Değerli kardeşlerim, haliyle Kur'an insanın kalbinde, beyninde, hücrelerinde hayat bulur. Oraya bir rahmet indirir. Bundan dolayı Şafi isminin tecelliyatında Kur'an önemlidir. Bunun için ne denir? Hastaya rukye. İbn Sa'd, mübarek Said düzeltiyor. Said isimli sahabe Resulullah'ın gönderdiği bir seriye beraber gidiyorlardı. Çölde bir vadinin içinden bir kadıncağız seslendi. Ey insanlar, beni bir dinleyin, bana yardım edin. Durdular, seslendiler. Ve sordu, içinizde Muhammedi var mıdır? O dönemde Muhammedi çok kullanılırdı. Dediler ki hepimiz Muhammediyiz. O zaman bekleyin. Yanına geldi kadıncağız. Benim eşim şu gördüğünüz çadırda hiç tepki vermiyor, uyuyor, hasta. Çok rahatsız. Kendinde değil. Eğer varsa içinizde bir taneniz gelin okun. Mübarek Said İbn Sa'd, Said. Vardı, okudu. Ayrıldı. Arkadaşlarına doğru geliyordu ki çadırdan okuduğu hasta ayağa kalkmış seslendi. Ey Muhammed'i, beni bekle. Geri gel. Ve 23 tane, kayıtlarda böyle 23 tane koyunu ayırdı. Götürdü, önüne koydu. Al bunu dedi, götür, helal olsun, yiyin. Biz Allah için okuduk. Bir bedel beklemiyoruz. Hayır, ben hediye ediyorum. Aldı geldi arkadaşlarım. Bu ne? İşte koyun. Niye aldın? Okudum. Adam iyi olmuş, hediye verdim. Seni Resulullah şikayet edince sahabe affetmezdi. Sahabe göz yummazdı. Sahabe unutmazdı. Gördüğü hatayı Resulullah'a götürür söylerdi. Allah'ın Resulü bu böyle yaptı. Efendimiz hemen düzeltirdi, hata biterdi. Biz evet ne ikaz edip düzeltebiliyoruz? Gıybetini yapıyoruz, dedikodusunu yapıyoruz. Oysa ki İslam bu değil. Allah'ın Resulü böyle yapılmıyordu. Sahabeye böyle öğretmedi. Sahabe en sevdiğini şikayet ederdi. Düşünün, Hazreti Ali bir düşmanla savaşıyor. Üsame de bir düşmanla savaşıyor. İkisinin de düşmanları çok güçlü. Devam etti, etti, etti. Üsame bir güzel hareketle düşmanın kılıncını havaya fırlattı. Kaldırdı, tam vuracak. Adam ellerini kaldırdı. La ilahe illallah, la ilahe illallah dedi, bağırdı. Ama Üsame kellesini uçurdu. Hazreti Ali mücadele ediyor yanındaki arkadaşı düşmanla, kafirle. Döndü, ya Üsame, bir Müslüman öldürdüm, vallahi seni Resulullah'a şikayet edeceğim. Üsame irkildi, sen ne diyorsun dedi. Tersi olsa şimdi ben dünyada yoktum, ölmüştüm. Nasıl bunu dersin? Nasıl beni öldürdü dersin? Savaş burası. Hayır, sen bir Müslüman öldürdün. Ve savaş bitti. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a vardı. Hazreti Ali dedi ki ya Resulallah, Üsame'yi çağır. Üsame bir Müslüman öldürdü. Efendimiz bir anda çağırın şu Üsame'yi gelsin bak. Geldi Üsame, ne yaptın sen? Anlattı. Böyle böyle ya Resulallah. Peki niye öldürdün? La ilahe illallah duydun mu? Niye öldürdün? Korkudan söyledi. O iman etmiyor, gizli. Kurtulmak için, canını kurtarmak için. Efele şekakte bi kalbi, kalbini açıp içine baktın mı? Korkudan mı? Gerçekten Müslüman olmak için mi söylemiş? Ya Üsame, git bana görünme dedi. Üsame ağlayarak huzur Resul'den ayrıldı. Dedi ki keşke yer yarılsa ben içerisine girseydim, toprak üstümü kapatıp bir daha Resulullah'ın karşısına çıkamaz hale geldim. Bu duada bulundu. Değerli kardeşler, demek ki burada görüyoruz ki mübarek sahabede tarifi mümkün olmayan güzellikleri yaşıyorlardı. Rabbimiz inşallah bizleri o halakaya, o sıfatlara, o güzelliklere, o ahlak-ı Kur'an'a, ahlak-ı Muhammediye ulaşmayı bizlere de nasip eylesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an okuyun çünkü Kur'an kıyamet günü sahibine şefaat edecek Müslim hadisinde. Bir gecede 10 ayet okumayan gafillerden, evet, okumazsa gafillerden, okursa gafillerden yazılmıyor. Evet, bir gecede. El-Müzzemmil suresi, malum bunu çok aktarıyorum, anlatıyorum. Üçüncü gelen vahiydir. Birinci gelen 5 ayettir, ikinci gelen Nun vel Kalem suredir, üçüncü gelen Müzzemmil. Müzzemmil suresinde Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle bize neyi anlatıyor? Bir, gece namazını, iki, tertil üzere Kur'an okumayı.
Gecenin bir kısmı, yarısı, yarısından fazlasına devam etmeyi bize tavsiye ediyor Kur'an. Tesbihata, namaza, bunlara devam etmeyi bize tavsiye etmiş değerli kardeşlerim. Evet, bunlardan bir tanesi de Ayet-el Kürsü. Ayet-el Kürsü'de hıfz-ı eman vardır. Allah'ın emanı vardır. Allah'ın muhafazası vardır. Bunun için Ayet-el Kürsü'yü evden çıkarken okuyun. Eve girerken okuyun. Ve yatarken okuyun. Hıfz-ı eman, Allah'ın koruması vardır. Sabah namazı cemaatle kılınırsa hıfz-ı eman, Allah'ın koruması vardır. Felak ve Nas'ı yatarken, evden çıkarken okunur, vücutu üflenirse yine içindeki cinden, şeytandan, pislikten, hasetçinin hasedinden koruma kılıfı vardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili Kur'an'da Rabbimiz biz seni koruyacağız ya Muhammed diye ayet olmasına rağmen Allah Resulü yatarken Felak ve Nas'ı okumadığı bir gece olmamıştır. Ahir ömründe çok rahatsız, takat ve dermanı yok, bu şekilde kıvranmış. Ya Ayşe gel şu şu sureleri oku bana üfle. Eline üfle benim sırtımı meshet demiştir. Değerli kardeşler, biz Resulullah gibi bir korumaya üzerimizde yok. Resulullah'ta koruma var, ayet var. Ona rağmen Allah'tan yardım istiyor, istiaze yapıyor. Mesela bir duayı tarif edeyim. Efendimiz Allahümme salli aleyhi tıbbil kulübü ve devaife. Yukarıdan aşağıya tıbbil kulübü ve devaife ve afiyetin ebdani ve şifaihe ayağa kadar. Ve nur ile ebsari ve ziyaihe. Ya Rabbi kalbimi, vücutumu, gözümü hıfz-ı emanına al, muhafaza eyle. Efendimizin duasıdır. Doğuya gittiğimizde bunu namazların sonunda dua kısmında okuduklarını duyduk. Yani oradaki alimler, hocalarımız bu hadisi şerife devam ediyorlar. Ayet-el Kürsü'den bahsediyordu. Kur'an'da en büyük ayet Ayet-el Kürsü'dür. Bu ayeti kim okursa Allah o kimseye anında bir melek gönderir. O melek o kişinin ertesi gününü ne kadar iyiliklerini yazar, günahlarını siler. Bu ayet bir evde okunduğunda şeytan o eve giremez, 30 gün bırakıp terk eder. 40 gün müddet o eve ne bir sihirbaz, evet kadın, ne de sihirbaz bir erkek giremez. Kim farz namazların peşinde okursa Ayet-el Kürsü'yü, ölümde başka hiçbir şey onu engelleyemez. Onu cennette girmesine vesile olur diyor Riyazu Salihin 5. cilt 145. hadis.
Farz namazların peşinden Ayet-el Kürsi okuyan kimse diğer namaz vaktine kadar Allah'ın koruması altındadır. Değerli kardeşlerim, polis mi işte? Sizi koruyacak güç mü arıyorsunuz? Buyurun. Maliyeti yok. Yan etkisi de yok. Sermaye de gerekmiyor. Bilmeyen kardeşlerimize hasreten şunu diyoruz. Allah rızası için ezberleyin. Şu telefonun açın, indirin orada. Oturduğunuz yerde beraber tekrar edin. Yolda giderken beraber tekrar edin. Yatarken beraber okuyun. Bir haftada ezberlersiniz. Yatarken Ayet-el Kürsi'yi okuyana sabaha kadar koruyucu bulunur ve şeytan ona asla zarar veremez. Evet, hadisler kaynaklı. Bunun için burada değerli kardeşlerim, meselenin özüne hakikaten vakıf olmamız lazım. Çünkü bize tarif edilen bu güzelliklerde yaşamayı Rabbim hepimize nasip eylesin inşallah. Hamili Kur'an ezberleyen, amel eden öldüğü zaman Allah toprağı onun vücudunun yememesini vasiyet eder. Toprak, Ya Rabbi senin kelamını, sureni taşıyan bir insanın vücuduna ben nasıl dokunurum der. Medine-i Münevvere'de mezarlık işlerinde uğraşan bir abimizin tanıdığı var. Umre'ye gittiğimizde vardık. Bizden buradan bir şeyler anlatın diye. Allahu alem 89, 90. yıl, 1990. Dedi ki ben iki hatıramı paylaşacağım. Gösterdi. Efendimizin evladı İbrahim'i geçiyoruz. Geçtikten sonra Uhud şehitleri var. 8 tane şehit. Diğerleri Uhud'da, 8 tanesi Cennetül Baki'de. Orayı geçince bir parsel var. Şimdi toprağını biraz doldurdular. Çukurca idi. Yağmur yağınca geçen dönem çoğu kabirler yere battı. Batınca toprak doldurdular. Burada bir kabir gösterdi. Birincisi bu dedi. Habeşli. Bilal'in hemşerisi. Teni de onun gibi. Siyahi bir ten. Açtık kabri diyor. 5 sene sonra hiçbir şey kalmaz. Ne kefen, ne kemik bir şey kalmaz. 5 senede Cennetül Baki kabristanlığında 2-2,5 senede biter. Fakat kefen bile bozulmamış. Bunun üzerine oraya bir demir çubuk koyduk bu kabre kabir konmasın diye. Yine devam ediyoruz. Halime anne, Hazreti Osman Halime anne, Saad, Ebu Saad el-Hudri, onun kabrinin bitişiğinde bir kabir daha gösterdiler. Bu kimin diye tarif ettik. O da dedi Abu Samir Ramazanoğlu. O da hafız, o da hafız. Kabirlerine iki tane çubuk kondu. Bunlara diyor defin yapılmama üzere. Demek ki burada değerli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Deylemi hadisinde hamili Kur'an'a, Kur'an'ı ezberleyene, hükmüyle amel edene toprağa dermiş dokunma. Nasıl dokunurum ya Rabbi, senin kelamını taşıyor. Peki ben hafız değilim.
Görev devam ediyor. Bir abimiz geldi, dedi ki ben hafız oldum. Allah Allah. Dedim mümkün değil bana göre. Nasıl hafız oldun? Sen işte bir ayda, 10 günde, 15 günde hafız olunmaz. Zaten böyle bir çalışman da yok. Hocam ben hafız oldum. Allah aşkına paylaş da biz de olalım. Nasıl oldu? Yasin suresinin hafızı. Ezberlemiş. Kısa bir zamanda 15-20 günde bir ayda ezberlemiş. Şimdi kendini Yasin'in hafızıyım diyor. Kur'an'ın hafızıyım demiyor. Ben Yasin'in hafızıyım. Rabbim inşallah o ezberlediğimiz sureleri okuyalım, tekrar edelim. O sureler bize inşallah Efendimiz unutmayın diyor. Evet, tekrar etmezseniz unutursunuz. Bundan dolayı muhakkak tekrar edin diyor. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam haber veriyor ki mahşer günü bir insana bir taç giydirilir. Bu tacı seyreden mahşer halkının hepsi gıpta ile ona bakar. Sanki boyu en uzun, en yukarıda gibi etrafa da bir nur saçılır onun tacından. Sorarlar derler ne yapmış da bu insan böyle kendisine bir taç giydirilmiş. Efendimiz diyor ki bir hafız yetiştirmiş. Amili Kur'an. Hem ezber hem de <clears throat> amel eden, taşıyan ve onun hükmüyle amel eden bir hafız, bir evlat yetiştirmiş. Efendimiz soruyor. Babaya böyle bir imkan veriliyor ise acaba hafıza ne verilir? Çünkü Efendimiz diyor ki onlara bir Kur'an'a şefaat hakkı verilecekse onu taşıyana da, şehide de, Resulullah'a da ne verilecektir? Bu hal verilecektir diyor değerli kardeşlerim. Rabbimiz Allah Azze ve Celle İnşallah hafızlar yetiştirebilmeyi bizlere de nasip eylesin. Rabbimiz yavrularımızı da hafız eylesin inşallah bu konuda. Evet. Bakın Kur'an'la ilgili. Kim Kur'an okur, onu güzelce ezberler, helalını helal, haramını haram kabul ederse Allah bu sayede o kimseyi cennete koyar ve ailesinden cehenneme müstehak olmuş günahkar. Ehli küfür değil, günahkar, günahkar olan 10 kişiye şefaat etme izni verilir. Tirmizi hadisi. Evet değerli kardeşlerim, demek ki bizim elimizde muazzam bir sermaye var. Bu sermayeyi yerli yerine kullanabilirsek Allah'ın izni keremiyle ahirete kurtuluşumuza inşallah Rahman vesile olur. Bunun için gayretimiz daim olacak. Rabbimiz Allah Azze ve Celle inşallah bizleri bu Kur'an'ın şefaatine ulaşacak halde olmayı da hepimize nasip eylesin değerli kardeşlerim. Evet, Hüseyin bu mübarek sahabeye Allah Resulü bir görev verdi.
Zekat hurmaları toplanmış bir bölge, bir bahçede. Dedi ki git orada Useyd bekle. O da evine geldi, atını aldı, evladı Yahya'yı aldı, çocuğunu ve götürdü. O hurma yığınının, harmanının olduğu yere atını bağladı, evladını da yatırdı. Kendisi de uyumayacak, nöbet tutacak sabaha kadar Kur'an okumaya başladı. Kur'an'a devam ederken atı ön ayaklarını kaldırıp huysuzlaşma veya artık sıkıntılı bir hale dönünce evladımı diyor çiğner, basar, ezer korkusu ile Kur'an okumayı bıraktım. Bu arada başımı kaldırdım, atın ayaklarını kaldırdığı taraftaki semada muazzam bir kalabalık, siyahi bir kütle var. Ve bıraktım Kur'an okumayı. At sakinleşti. Arkasından belirli bir zaman sonra sessiz okumayı tekrar sesli hale getirdim. Aleni okumaya başladım. Atım yine huysuzlaştı. Baktım semaya aynı kalabalık orada. Gürültü orada, karanlık orada. Tarif edemediğim bir hal. 3 defa zuhur eden bu olaydan sonra artık sesli Kur'an okumayı bıraktım. Sabahleyin Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'e rapor vermek üzere yanına geliyor. Ya Resulallah, bu gece hurmaları, zekat hurmalarını bekledim. En küçük vukuat yok. Fakat şöyle bir olay yaşadım. Hala etkisindeyim. Bu nedir diyerek Efendimiz'e sordu. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki sen Kur'an okurken seni dinlemeye gelen melekler eğer okumaya devam etseydin, iki rivayet var. Bir, sabahleyin Medine sokaklarındaki Müslümanlar melekleri görecekti. İki, meleklerle sahabe musafaha yapabilirdi. Eğer devam etseydin diyerek rahmet Peygamber Aleyhisselatü Vesselam olayı böyle bir tarif var değerli kardeşlerim. Rabbimiz Allah Azze ve Celle inşallah bizi o halakanın içerisine dahil eder, daim eder. Evet, Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle bir kayıt girilmiş notlarda var. Diyor ki Bakara suresini, Kur'an'ı yine okuyor ama akşamları belirli zamanlarda Bakara suresinde Elif, Lam, Mim, Zelikel kitabu la raybe fih. Elif, Lam, Mim ne diyor? Ne manası var? Allah neyi murad etmiş? Ve kelime kelime tefekkür ede ede, düşüne düşüne devam ediyor. Ve attığı tarihle orayı, o sureyi ki 50 sayfadır malum, en uzun sure, bitiriyor. Bitirdiği tarih arası 18 sene.
18 sene sonra Bakara suresini baştan sona mana derinliği tefekkürüyle bitiriyor. Emir-i Müminin olduğu dönemde bir deve satın alıyor, deveyi kestiriyor, yemek yapıyor ve sahabe efendilerimizi yemeğe çağırıyor. Birisi diyor ki ya Ömer, hayırdır, düğün değil, bayram değil, bu yemeği niye ikram ettin bize diye sorduğunda diyor ki Bakara suresini bak düz okuma değil, mana itibariyle, derinliğiyle tefekkürüne daldım, tam 18 senede bitirdim. Allah'a hamd edip sizlere yemek ikram ettim. Bakın o sureyi bitirince de Ömer radıyallahu anh böyle bir ikramda bulunuyor. İnşallah bundan dolayı da ne derlerdi eskiden? Hafızlık yapan veya çalışanlar Kur'an'ı bir hatim yaptığında ne yaparlardı? Yemek ikram ederlerdi. Evet, anne babası çok sevinç sürur içinde evladım Kur'an'ı hatmetti diyerek, evet inşallah ezan başladı, bir notu paylaşacağım. Kur'an hizmetinin mükafatı Emin Saraç Hoca. O da Abdülkadir Bekli'den almış. Mahkeme-i Şer'iye sicilinden. Nereden? Medine-i Münevvere'den. Müzadeye çıkan bir Kur'an Cennetül Baki kabristanlığında bir defin sırasında bulundu. Ve bu Kur'an ihaleye çıkarıldı. El yazısı bir Kur'an. Orada hacı olan Hattat abimiz Kur'an'ı almak üzere gitti. Vardı ki babasının yazdığı Kur'an. Peki hikayesi nedir? Evet, Osman Nuri Topbaş, Muhammed Mustafa Erkan Yayınları cilt 1. Aldığım yerde kaynakta bu. Onlarda iki kaynak var öncesinde. Bu abimiz bunu satın alıyor. Diyor ki bu Kur'an buraya nasıl geldi? Buna soruyorlar, peki bu Kur'an'ın mazisi nedir? Çok anlatıyorum. Belki dinlediniz. Babam yazdı bunu diyor. Babam bana dedi ki oğlum bu Kur'an'ı istirham ediyorum, rica ediyorum, ben ölünce bir kılıfın içine koy. Gasil yapıp kefenlendikten sonra kimseye göstermeden sadrımın üzerine koy, o şekilde beni kabre defin yap. Baba, Kur'an'ı bizim milletimiz belden aşağı tutmaz, sen toprağın içine koy, koy diyorsun. Ben bunu kabul etmem. Evladım ne olursun vasiyet ediyor, sen öyle yap. Ben Allah'ın huzuruna mahşere elimde bu yazdığım Kur'an'la gitmek istiyorum. Benim babacığım, olmaz. Bu Kur'an kitap, kağıttır. Kaç sene dayanır buna? Çürür gider, dağılır gider. Evladım sen yap bakalım. Değerli kardeşlerim, sonuç Kabir defininde o Kur'an çıkıyor. Nerede çıkıyor? Medine'de. Nereye defnedilmiş? Eyüp Sultan'a, İstanbul'a. Ben görmedim abi, görenlerimiz var. Bu müzayede babasının Kur'an'ı satın alanı görenler var, tanıyanlar var. Ağlayarak diyor ki vallahi ben babamın kabrine bunu koydum, yer İstanbul Eyüp Sultan. Ya böyle bir şey olur mu? Diyebilirsiniz. Haklısınız ama kayıtlara girenler arasında Rabbimiz inşallah o Kur'an'a hürmet eden, tazim eden, öğrenen, hükmüyle amel edenler arasında inşallah bizleri ve sonunda da şefaatine ulaşanlara Rabbim bizleri dahil eylesin. Efendimiz Peygamberimizin ehli beytin, Seyyid-i Şüheda, Hazreti Hamza şehitlerimizin, beldemizde, dünyamızda meturan ehli tevhidin ruhlarına Ya Rabbi rızan için El Fatiha.